Merhaba arkadaşlar. Bugün size gün nasıl ee, nasıl yüz yirmi net ve yüz seksen net yapılır onu göstereceğim. Evet, burada karşınızda gördüğünüz, biliyorsunuz ki bir aylık bir tatile girdik ve ben güzel bir program çıkardım burada gördüğünüz gibi. Şimdi bu e, programın taktiklerinin ne olduğunu anlatacağım. Bakın gördüğünüz gibi saatleri ayarlamışım. beşte kalkıyorum arkadaşlar ve bak her saatte ne yaptıysam yanına tak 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 yazıyorum, anladınız mı? İşte sekiz buçuğa kadar bak. Normalde beşten sekiz buçuğa kadar çalışabilirim ama istersem çalışmam. Yani onu bu yanına yazacağım bütün saatleri. Bak sekiz buçukta tak uyuyorsun, onda kalkıyorsun. on buçukta mı kalktın? on buçukta kalktım diyeceksin. Yanlarına hepsini yazacaksın. Namazda bak, namaz vakitlerinin hepsini parantezde göstereyim. Yemek vakti de, namaz vakti de, tatil, tatil oraya sonra geleceğiz şimdi. Namazlarda hemen molalarımızı veriyoruz. Camiye namaza gidiyoruz arkadaşlar. Yemek, yemekte yani evde tek kaldığım için, ben bir taş fırın erkeği olduğum için kendim yapıyorum yemeği. Anlatabiliyor muyum? Aralarda molalar da yapacağız işte gibi alışveriş yapmam lazım. Çünkü ben bir taş fırın erkeğim. Kahvaltıyı mesela işte bak beş buçuk, beş, o bak şu saat aralığını görüyorsun değil mi? Oraya da kahvaltıyı sıkıştıracağım. Büyük ihtimal iki öğün yiyeceğim. Çünkü ben ee, bir aç köpek değilim. Neyse. Sakin olun. Şimdi bu gönderme biraz fazla ağır oldu ama neyse, sıkıntı yok. Ee, yirmi üç yani on bir sıfır sıfırda da tatil veriyorum arkadaşlar. Yani dersi bırakıyorum. Yeter gari diyorum. Dinlenmeye çekiliyorum. Ya erkenden uyurum. Bakın sıfır sıfır uyu yazmışım. O on ikiden sonra uyumak da yasak. Bak uyu, ölüm. Puan sistemi falan yapmışım. Puan sistemi de işte aldığım puanları yazacağım. Tabii ki de bu puan sisteminden sizden bahsedeceğim. Ee, şimdi oraya geliyorum. Bilgi köşemiz var. Bilgi köşesine bakın. otuz dakika ders on puan. Zamanında uyumak yani sıfır sıfırda en geç uyumak beş puan. Zamanında uyumazsam eksi beş. Oyun oynarsam mesela e, bu tatil zamanında oyun oynayabilirim. Bir saatlik bir boş vaktim var. Oyun oynayabilirim ya da anime izleyebilirim. E, bunlar ama tabii ki de saatinden puan kırılıyor arkadaşlar. beş vakit namaza gidersem on puan. altı saat üstü ders yaparsam beş, sekiz saat üstü ders yaparsam on, on üstü ters yaparsam yirmi puan alıyorum. Bu da beni gaza getiriyor işte, anladınız mı? Diyorum ki lan mesela diyeceğim ki sekiz e, e, yok yedi buçuk ders saat ders çalıştım. Diyeceğim ki o sekize tamamlayayım ben bunu, on puan alayım deyip daha da çok para kazanırım. Yarına yatırım ne demek? Mesela puanınız Ee, şimdi baraj mantığı olacak. yüz yirmi puanda baraj olacak. yüz yirminin altına düşersem sıkıntı. Oyun moyun her şey yasak o zaman yarınki programa göre. Tamam mı? Yani yarın ama yatırım yapabiliyorsun eğer yüz yirmiden düşükse. Oruç tutarsam beş. Kenan Kara izlemek beş puan. Çünkü Kenan Kara'yı bitirmem lazım. Ee, günlük barajımız yüz yirmi. Sıralamada burada bakın yüz puanda sanayi. yüz beşte dönek oluyoruz. yüz onda e-spor mu? Yani e-sporcu mu olacağım, bu puan ne? Kötü bir gün. yüz yirmide baraj olduğu için daha fazla diyorum bakın. Daha fazla diyorum. Ucundan sıyırmışız. Burada kerata oluyoruz. Burada normal. Örnek öğrenci. İstekli. Mühendislik gel geldi geldi oluyor. Yani yüz elli beşte gaza getiriyorum kendimi. Zeki oluyorum bir anda. Sigma zeki oluyorum. İstiyor istiyor. Tıp mı geliyor? Isparta tıp mı? İlk in on bin mi? Ve Meydanoğlu iki olabiliyorsunuz iki yüz puanda. Sıralamaları da her gününe günü gününe yazacağız. Çünkü biz rehber matematik dersi günü gününe ders çalışıyoruz. Kendi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu programı dolu olarak da göstermemi istiyorsanız e, biraz bekleyeceksiniz. Ya da kendi keyfime göre kardeşim, size ne, Allah Allah. Hadi kendinize iyi bakın. E, bu e, programdan istiyorsanız atabilirim arkadaşlar size.